Merhaba sevgili dinleyenler, ben Muhammet Kalem. İlk podcast yayınıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türk Edebiyatı'nın en dokunaklı eserlerinden biriyle başlıyoruz yayına. Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sı. Eğer Kürk Mantolu Madonna'yı okuduysanız ya da dinlediyseniz şimdi anlatacaklarım belki sizde başka kapılar açacak. Henüz Kürk Mantolu Madonna ile tanışmadıysanız bu sohbet kitabın o derin dünyasına bir davet olur belki. Yayının sonunda da düşüncelerinizi, hislerinizi, kitapla ilgili izlenimlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. İlk bölümde sizin katkılarınız benim için çok kıymetli. Kitaba gelecek olursak, yıllar önce bir lise öğrencisiyken Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sını ilk kez elime aldığımda ne hissettiğimi açıkçası hatırlamıyorum. Belki bir ödevin parçasıydı bu kitap ya da bir öğretmenimin tavsiyesi. Ya da o dönemde yine popülerdi bu kitap, o popülerliğe kapılarak kitabı okumuştum. Ama ne olursa olsun bu kitabı ikinci kez okuduğumda, ikinci kez iki kere <laughs> okudum hem de. Çünkü hem sesli kitap olarak okudum hem de sesleri temizlerken kitabı bir kez daha dinlemiş oldum. Ve bu süreçte bambaşka bir metinle karşılaştım. Sanki yıllar önce değil de şimdi tam da bu yaşımda bu zamanın ruhuyla yazılmış gibi geldi bu kitap bana. Kimi kitaplar var, sayfaları çevirdikçe bir aynaya dönüşür adeta. Bu romanda öyle bir eser benim için. Kürk Mantolu Madonna yalnız bir aşk hikayesi değil. Hatta aşk kelimesiyle sınırlamak bu kitaba yapılacak en büyük haksızlıklardan biri olur bence. Çünkü burada anlatılan şey sadece iki insanın birbirine duyduğu çekim değil. Bir insanın kendini bulma, tanıma ve hatta kaybetme serüveni. Raif Efendi'nin sessizliğinde, içe kapanıklığında, suskunluğunda kendi içimizden bir şeyler bulmamak adeta imkansız. Onun hikayesi içimizdeki en derin yalnızlıklara, bastırılmış duygulara, yarım kalmış sözcüklere dokunuyor. Romanın başında karşılaştığımız Raif Efendi herkesin gözünde sıradan, silik, renksiz bir memur. Ama Sabahattin Ali bu sıradan adamın iç dünyasını öyle katmanlı, öyle incelikli bir şekilde açıyor ki okur olarak hayrete düşmemek benim için elde değildi. Kabuğun altındaki derinliği gördükçe insan kendi çevresindeki insanlara da daha dikkatli bakmaya başlıyor. Kim bilir belki o sokakta karşılaştığım yaşlı adamın da içinde bir Maria Puder saklıydı. Ve Maria Puder ne tam anlamıyla bir kahraman ne de bir kurban. Ne ulaşılmaz bir hayal ne de yalnızca bir gerçek. Maria, Raif'in gözünden anlatıldığı için bir simgeye dönüşüyor. Onun için yalnızca bir kadın değil, aynı zamanda cesaret, özgürlük, sanat ve tutku.
Belki de kendi eksiklerini tamamladığı bir hayal ve bu yönüyle Maria Puder bir karakter olmanın ötesine geçip bir varoluş sorusuna dönüşüyor. İnsan hayatında ne kadarına cesaret edebilir? Sevmek mi daha zor, kalmak mı? Kitabın en çarpıcı yönlerinden biri anlatımın sadeliği. Sabahattin Ali'nin dili gösterişli değil ama etkileyici. Yalın ama katmanlı. Öyle bir anlatım ki her cümle insanın içine işliyor. Satır aralarındaki sessizlikler bile bir şeyler anlatıyor. Roman bağırmadan konuşuyor. Okura göz kırpıyor, kulağına fısıldıyor adeta. Ve insan bu fısıltıları duydukça kendi iç sesine daha çok kulak veriyor. Belki de bu yüzden ikinci kez okuduğumda kitabın beni neden bu kadar etkilediğini daha iyi anladım. Çünkü sadece Raif Efendi'nin değil, kendi iç yolculuğumun da izlerini sürdüm sayfalarda. Bazı cümlelerde içimde yıllardır susturduğum duygular canlandı. Bazı satırlarda boğazım düğümlendi adeta. Çünkü kitap yalnızca okunmuyor, yaşanıyor, hissediliyor, hatta bazı anlarda kanatıyor. Muhtemelen bu kitabı seslendirdiğimde sesime de yansımıştır. Sabahattin Ali, Türk edebiyatının en duru ama aynı zamanda en derin kalemlerinden biri. Onun eserleri sadece yazıldığı dönemle sınırlı kalmıyor, zamanın ötesine geçiyor. Kürk Mantolu Madonna da bunun en güzel örneği. Sırça Köşk adlı öykü kitabı da keza öyle. Orada bulunan öyküler de zamanı aşmış öyküler adeta. Bugün bile Kürk Mantolu Madonna'nın hala çok satılan, çok konuşulan, çok tartışılan bir kitap olması tesadüf değil bence. Çünkü evrensel bir yalnızlığa, evrensel bir iç çatışmaya ses veriyor. Hepimizin içinde bir yerde saklı duran keşkeleri, belkileri, amaları gün yüzüne çıkarıyor. Kitap boyunca beni en çok düşündüren şeylerden biri de Raif Efendi'nin yıllar boyunca içindeki bu büyük duyguyu kimseyle paylaşmamış olmasıydı. Sevmişti ama sustu. Anlamıştı ama anlatmadı. Biliyordu ama kimseye göstermedi. Belki de bu yüzden o defteri yazdı. Çünkü insan bazen sadece yazarak var olabilir. Sözlerle ifade edemediğimiz duyguları yazıyla, satır aralarında dile getiririz. Aslında bu yönüyle roman aynı zamanda yazının bir terapi, bir arınma, bir hafıza biçimi olduğunu da hatırlatıyor. Okurken insan düşünmeden edemiyor. Acaba kaç kişi hayatında bir kez olsun Raif Efendi gibi derin, sessiz ama sarsıcı bir aşk yaşadı? Kaç kişi içinde yaşattığı bir sevdayı yıllar sonra bile unutamadı? Ve kaç kişi sevmenin aslında kendine bile itiraf edemediği bir cesaret gerektirdiğini fark etti?
Kimi insanlar görünmez bir yük taşıyor. İşte Raif Efendi de o insanlardan biri. Onun taşıdığı yük ne bir aşkın hatırası ne de bir pişmanlığın gölgesi. O yük bir insanın kendi hayatını sessizce yitiriyor oluşunun, kendinden vazgeçmesinin ağırlığı. Şimdi dönüp geriye baktığımda bu kitabı neden ilk kez okuduğumda bu kadar derinden hissedemediğimi anlıyorum aslında. Belki yaşım küçüktü, belki hayatı bu kadar sorgulamıyordum. Ama şimdi her satırı içime işliyor. Çünkü artık biliyorum, insan sadece yaşadıklarıyla değil, yaşayamadıklarıyla da şekillenir. Baktığımızda Kürk Mantolu Madonna sadece bir roman değil, bir iç hesaplaşma, bir hayal kırıklığı, bir özlem, bir yalnızlık anlatısı ve belki de en çok insan olmanın o karmaşık, çelişkili, kırılgan doğasına dair yazılmış bir ağıt. Bu podcast bölümünde bu kitabı konuşmak sadece bir edebiyat eserini değil, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerini konuşmak gibi geliyor bana. Eğer siz de bir gün durup hayatınızı sorgulamak isterseniz, bir ayna arıyorsanız, bir sığınak, bir yanıt, belki de tek yapmanız gereken bu kitabın kapağını bir kez daha açmak olur. Ya da bu kitabı dinlemek. Yeni kitap sayfalarında buluşmak dileğiyle. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ilk bölümde Kürk Mantolu Madonna'ya, Raif Efendi'nin iç dünyasına ve Maria Puder'ın iz bırakan varlığına dokunmaya çalıştım. Umarım bu yayın sizde bir iz bırakmıştır. Kitabı daha önce okuyanlar ya da sesli kitap olarak dinleyenler, siz ne hissettiniz? Hangi cümle sizde kaldı? Lütfen yorumlarda düşüncelerinizi, duygularınızı, kitabın sizde bıraktığı yankıyı paylaşın. Hem bana hem de diğer dinleyicilere yeni pencereler açabilir bu yorumlar. Ayrıca Kürk Mantolu Madonna kitabını sesli kitap olarak YouTube kanalımda da yayımladım. Kitabı okumayanlar ya da dinleyemeyenler de oradan dinleyebilirler. Yeni bölümlerde başka kitaplarla, başka hayatlarla ve başka duygularla buluşmak dileğiyle. Ve unutmayın, bazen en çok ihtiyacımız olan şey sadece bir sözcükte gizlidir. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.